Arkadaşlar, Avatar World'den herkese selamlar. O beklediğimiz güncellemenin ikinci kısmı geldi biliyorsunuz. Yıldız Tozu şehri açılmıştı. Orada çok güzel ev açıldı ve bakın buraya çok güzel bir yer daha gelecek. İşte sinema yeri açıldı. Biz hep böyle sinema izleme yeri bekliyorduk. Fakat sinema çekim alanı, stüdyo açıldı arkadaşlar. Bakın işte burada herkese ücretsiz hem de hemen güncelleyin oyunu ve bu girdiğim yere ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Burada böyle bir makyaj alanı yapılmış. Sette oyuncuların makyaj yapma yeri. Bu Yıldız Tozu şehrinin zaten teması arkadaşlar ünlülerin, işte şarkıcıların, yıldızların olduğu bir alan yaratmışlar. O yüzden burası da çok güzel bir yer. Bakın burada bir kuaför alanı var ve değişik yeni saçlar geldi. Bakar mısınız şuna? Çok güzel değil mi? Kısa saçlar da geldi arkadaşlar. Güzel. Bakın böyle iki tane yandan topuz. Ben bunu çok beğendim bu arada. Böyle tatlı bir tane daha var mesela arkadaşlar. Bu da güzel. Ama favorim bu arkadaşlar. O yüzden karakterimde de bunun durmasını istiyorum. Zaten çok da fazla başka çeşit yok. Bu şekilde devam ediyor. Ve burada harika kostümler var. Bu bir kolye. Bakın böyle bir prenses elbisesi var, kostümü var. Böyle bir cadı kostümü var arkadaşlar. Arkada yine bir başka bir prenses kostümü. İşte palyaço kostümleri, sirk çalışanı kostümleri, prens kostümü, kral kostümü, kurt, kedi adam kostümü var. Yine burada işte yılanlara bakın. Bunu böyle yapınca o yılanı, yukarıdaki yılanı oynatıyor. Yani sanki bir sirk gösterisi gibi. Şimdilik bizim prensesimiz bu şekilde olsun. Hemen ilerleyelim arkadaşlar. Bakalım daha neler var. Burada bir karakter var arkadaşlar. Sinemanın filmlerini yapıyor herhalde burada. Bakın şuralara ne gelecek bilmiyorum. Herhalde buralara kaset gibi bir şey koyacağız. O da oradan basınca videoyu mu yapacak? Artık onları daha sonra deneyeceğiz. Burada yine bir kamera, mikrofon, bir kilitli yer var. Orada bir köpek kıyafeti var. Onu belki anahtarı bulursak açarız. İşte bakın burada bir çekim alanı var arkadaşlar. Yeşil yapabiliyoruz arka ekranı. Hani böyle çekimlerde genelde yeşil olup arkasına hangi arka planı koyarsak o kullanılır ya. Ama aynı zamanda başka arka planlar da var tabii ki. Bir saniye şuralara da bir gelelim önce arkadaşlar. Göstereyim her şeyi size. Bunları da mesela donat, hemen bir tane de yesin karakterim. Bunları kullanabiliriz. Burada beklerken ikram yiyip içmek için oyuncular ya da çalışanlar için bir alan yapmışlar. Burada da yine bazı aksesuarlar var arkadaşlar. Bakın burada bir kostüm var, böyle değişik bir şey. Ne kostümü bu böyle? Farklı değişik bir kostüm. Bakın bir cadı kazanı arkadaşlar. Cadı süpürgesi. Böyle bir neydi bunlar adı ya? Bir dakika. Arp mı? Hayır, arp mı?
Arp galiba. Bakın böyle bir koltuk var arkadaşlar. Bir ud var. Bir kasa var ve bir şifre. Arkadaşlar burada ne secretlar vardır ne gizemler vardır. Ama şimdi bu videoda ben size asıl neleri göstereceğim birazdan. Ücretli Avatar World üyeliği olanlara gelen deniz kızı ve uzay paketlerini göstereceğim arkadaşlar. Şöyle genel itibariyle bir bakalım diye buraya bir girdim. Belki bir yerde bir şifre vardır diye baktım da bulamadım arkadaşlar. Bir kod falan oluyor ya şu kasa için. Bunlar neymiş? Aa, bunlar sirkteki çalışanlar için arkadaşlar 3 tane top. Cambazlar için diyebiliriz yani. Başka şunu şu tarafa bir alalım. Bu ne? Aa, bu da lazerli kalem. Bir dakika, bunda acaba bir şifre var mıdır? Hani şöyle onun ışığını koyduğumuzda bir sayı falan. Şöyle bir bakalım mı bir genel itibariyle arkadaşlar, burada bir şeyler var mı, var mı, var mı? Şimdi buradaki gizemlere daha sonra bakacağız. Bu arada bir kanal açtım arkadaşlar. Orada gizem ve güncellemeleri paylaşacağız. Şimdilik bunu burada paylaşıyorum. Fakat normalde güncellemeyi ayrı bir yerde paylaşıyorum. Aa, bakın burada bir anahtar buldum. Köpek kıyafetinin buradanmış. Ya gördünüz mü? Arkadaşlar çok güzel. İşte buradan arkadaşlar o arka planlar değişiyor. Bakın bir sonbahar yolu mesela bu. Bir saniye, şöyle bir cadı alanı. Oo, hemen kazanı getirelim. Bir dakika, şu pasta dekorunu, pastane dekorunu çıkaralım arkadaşlar. Nereye gitti o ya? Bir dakika. Bakın pastane dekoru burada mesela, o burada kullanılırdı. Ama biz cadı kazanının olduğuna bir bakalım şöyle. Hemen karakterime de cadı kıyafeti giydireceğim arkadaşlar. Kısaca hemen göstereyim size onu. Gel bakalım prensesim. Şu süpürgesini de alalım arkadaşlar. Şu dökülmüş pastayı da buradan kaldıralım. Hemen şurada bir cadı kostümü giydirelim ona. Cadı şapkası işte burada. Cadı kıyafeti hangisiydi? Yok, bu değildi. Bir dakika. Ha, şuydu arkadaşlar. Yani olabilir, bu olabilir diye düşünüyorum. Bir de küpelerini çıkaralım ya. Böyle pembiş pembiş küpeli cadı pek olmadı sanki. <laughs> Değil mi? Evet. Bunları da çıkaralım. Şimdi oraya götürelim arkadaşlar. Hemen cadı şöyle bir iksir yaparken nerede çekim elemanları? Evet, onu çekin lütfen. Evet. Bir yandan çekiyor. Bakın bakın bakın, ellerini ovuşturuyor. Güzel animasyonlar gelmiş. Buradan sihir yapıp iksir yapabiliyor. Biz de çekebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar çok da uzatmak istemiyorum. Hemen nereye gidiyorum? Üyeliğin olduğu yere gidiyorum arkadaşlar. Çünkü orada 2 tane kostüm paketi açıldı. Hemen onlara gidelim şöyle bakalım. Bakın bu ikisi. Deniz kızı Kostümü, film seti arkadaşlar. Hemen açalım şöyle, tam 4 tane kutu geldi. Şurayı birazcık toparlasak şöyle. Bakın bakın bir sürü şeyler açıldı arkadaşlar. Şimdi bunları alalım ve şu tarafa doğru götürelim. Bakın burada da şöyle arka planlar. Bunları satın aldığınızda açılıyor. Bu ücretsiz değil arkadaşlar. Yani az önce gösterdiklerim ücretsizdi. Sonbahar, işte o cadı alanı falan. Fakat bu şu an gösterdiğim deniz alanları, deniz konseptleri, arka planlar arkadaşlar. Üyelere sadece. Avatar World üyeliğiniz yoksa hemen yine üye olun. Bütün her pakete ulaşabilirsiniz. Bir dakika, bu ne? Aa, bir saniye arkadaşlar, bu şey oluşturdum. Ha, bakın o kamerayla oluşturacakmışım. Bence oraya sırayla koyacağım 1, 2, 3, 4 diye. O da böyle video gibi oynatacak. Onu deneriz bakalım arkadaşlar. Şimdi önce bir paketleri açalım. Hemen şöyle şunları da getirdim. İçeriklerine bir bakalım bakalım neler varmış. Bakın şöyle bir taş, kayalık, istiridyeler. Bu arka dekorda bir tane böyle inci. Hemen diğerlerini açalım. Küçük küçük istiridyeler. Yine bir şişede bir yazılı mektup. Şuna bakalım. Aa, bakın balık kostümü bu. Kişilere giyilebiliyormuş. O deniz kızı kostümü ya, ama ayakları görünüyor. Tabii kostüm ya, gerçekten deniz kızı olmuyorlar arkadaşlar. Ayaklarını o yüzden yapmışlar. Hatta ona uygun da renk olarak ayakkabı da koymuşlar. Biz şöyle önüne bir tane bir şey koyarız mesela. Bakın görünmüyor şu anda. Böyle güzel oldu bence. Hemen şimdi diğerlerine de bakalım arkadaşlar. Bir saniye şöyle bir açalım. Çok güzel kıyafetler. Aa, burası kıyafetleri koyma alanıymış. Yani bilmiyorum ya da ben öyle koydum. <laughs> Başka bir şey de koyuluyordur belki ama kıyafetler oldu bakın. Yani bence oluyordur o zaman. Başka bir şeyse yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Avatar World gizemleri ve Avatar World güncellemeleri diye farklı bir kanalda başlıyoruz arkadaşlar. Onda da şimdi Avatar World çekimleri yapacağız. Yine başka bir kanalda da başka bir ailenin çekimlerini yapacağız. Fakat şu an güncellemeye o kadar heyecanlandım ki ben hemencik bu kanalda attım. Aslında bunu şu anda atmamam <laughs> gerekiyordu. Ama ben dayanamadım. Hemen atmak istedim arkadaşlar. Ama biraz daha detaylı şeklini diğerinde atacağım sizler için. Hemen bakın başka bir karakter getirmiştim. Onu da şöyle şu kıyafeti giydirdim. Tabii şöyle bir saniye ayakkabı da giydireceğim ona. Şu renk olsun. Buna pek fazla uydurmamışlar. Çantayı da çıkaralım. Karakterimin kendi çantasını. Bu da böyle şey olsun. Kraliçe deniz kızı gibi. Hemen onun eline de şunu verdim. Ya bakar mısınız? Burada çok güzel hikayeler oluşturabiliriz bu arada arkadaşlar. Daha bir sürü arka plan var. Bakın böyle adada sanki işte bir şifreli bir şişe bulmuş gibi yapabiliriz. Daha sonra geminin içinde yapabiliriz. Böyle yani hikayeyi video şeklinde oluşturabiliriz. Bakın burası da çok güzelmiş bu arada. Burada da birazdan yine bakarız. Ama o kadar çok şey var ki arkadaşlar, hemen size diğerlerini de göstermek istiyorum. Uzay paketi de var.
Ama bir dakika, uzay paketini açmadan şey yapsaydık ya. Diğer taraf çok fazla ya. Bir dakika, bunu bir resetleyelim arkadaşlar. Çok fazla paketler de üst üste gelince sıkıntı olur. Bir dakika, resetledim ama ay hayır hayır, saçlara bakmadım. Saçlar da gelmiş gösteriyor. Bir saniye arkadaşlar, bir dakika. Acaba onu claim yapmasaydım da gelir miydi? Hemen bir dakika, şurada bakın saç gelmiş iki tane. Ay bu saç ne böyle? Arkadaşlar bu da çok üzgünüm ama ücretli paketle birlikte gelen bir saç. Yani üyeliğiniz varsa geliyor. Diğer az önce ilk başta gösterdiklerim herkese ücretsiz şekilde geliyor. Fakat bu son iki tane açtığım ücretli arkadaşlar. Hemen şöyle bir saniye uzay paketine geçmeden bir de bununla şöyle bir poz verelim istiyorum arkadaşlar. Şöyle sanki bu onun kraliçesi gibi olsun. Ay çok güzel oldu ya. Bilmiyorum da ben bayıldım yani. Gerçekten bayıldım. Şöyle eline de inciyi verelim. Yani ortada dursun inci hatta. Bakın o seviniyor. Aa o şeymiş. Hani borazan mı denir ona, ne denir? Çok güzel. Bakın arka planlara bakın. Uzay arka planları. Uzay paketini açtığımız için şu anda uzayda da 4 tane arka plan geldi ve mükemmeller arkadaşlar. Uzay gemisinin içinde var. Uzayda var. Hemen onun da içindeki 3 tane pakete şöyle bir bakalım neler varmış neler yokmuş. Oo, uzay kıyafetleri falan, mükemmel şeyler gelmiş. Şurada açalım mı? Bu ne? Bu bir makina. Bunlar sanırım uzay gemisinin içinde olur. Evet, birazcık uzay gemisinin içindeki aletler için olan çanta. Çok da güzel. Şimdi video çok uzun olduğu için arkadaşlar böyle çok çok detaylı gösteremiyorum. Ama diğer kanalda da bunları sizin için çekeceğim. Onu da hatta burada paylaşırım. Oraya da abone olursanız çok sevinirim tabii ki. Hemen şöyle bakalım, orada belki gizemlerle başlarız hatta, bilmiyorum. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bunlar ne böyle? Uzaydaki çiçekleri hani kapsüllere almışlar onları korumak için gibi. Bir varil arkadaşlar, yine nükleer varil. Bakın burada bir sürü kıyafet var. Tabii hepsini şu an gösteremiyorum ama bakar mısınız? Aa bunlar ne? Ha, bunları buraya koyabiliriz. Aa basınca taş çıkıyor. Bakın. Uzay taşı gibi olacak bunlar. Bundan da bir şey çıkıyor mu? Ya bunları süs olarak da kullanabiliriz. Mükemmel değil mi? Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Hemen şöyle diğer kanalda da uzay paketini önce açayım. Çünkü burada birazcık böyle karışık gibi oldu sanki, değil mi? Evet, sanki biraz öyle oldu. Bu ne böyle? Ha, çantaydı o galiba. Onun arkasında olduğu için olmadı. Bakın çiçek, uzay çiçekleri bunlar arkadaşlar. Uzay taşları ve uzay bitkileri daha doğrusu. Bunda da var mı? Var bir sürü. Kaç tane, kaç çeşit varmış böyle, çok fazla. Bu da yine film rulosu arkadaşlar. Aa, bir tane de mor var. Bakın ondan da çıktı. Çok güzel. Başka neler var, neler var? Şöyle bir saniye, başka arka planda da bakabiliriz.
Ay çok güzel değil mi? Ya bilmiyorum da gerçekten çok heyecanlı. Şimdilik arkadaşlar bu kadar göstermiş olayım paketin içeriğini. Hemen bir de Ocak ayının hediyelerine de bakalım. Onlardan da açılan var mı diye şöyle bir saniye. Bakın. Aa, kıyafetler gelmemiş ama bakın boyalar gelmiş. Hemen saç boyalarına bakalım. İki tane gelmiş arkadaşlar. Şöyle renklerini gidelim kızımın saçında bir deneyelim. Nerede o? Ha, şurada. Oo, çok güzel ikisi de bu arada arkadaşlar. Bu da çok güzelmiş. Başka ne gelmiş orada? Bir de köpek aksesuarları gelmişti sanki. Hemen ona da bakalım şuradan. Bu da tatlı bir köpek için. Aa, bu evde açacağız. Arkadaşlar bu paketleri daha önceki videoda açmıştım. O yüzden burası böyle açık kalmış. Bunları da resetleriz bu arada. Ya yeni evin gibi tanıtımı gibi bir ev gelmiş, kulübe. Ay çok güzel arkadaşlar. Köpeğin bakar mısınız şu aksesuarlarına? Hem kıyafet gelmiş hem de böyle popit gibi yatak gelmiş. Çok da güzel bu arada gerçekten. Son bir tane de küçük çocuklar için akülü araba hem de iki kişili var. Onu da hemen açalım, gösterelim. Daha sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Bugün bir video atmıştım fakat güncelleme gelince dayanamadım. Normalde bugün atmamam <laughs> gerekiyordu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten harika güncelleme geldi çünkü. Kendinize çok iyi bakın. Güncelleme yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.